Merhabalar. Bugünkü videom ilk yerli Covid aşımız Turkovac'la ilgili. Faz üç çalışmamız devam ediyor ve e, Turkovac'ı kullanmak için acil kullanım onayı e, başvurusu yapıldı. Peki buraya nerelerden gelindi? Öncelikle Kasım iki bin yirmide e, faz bir çalışması yapıldı. kırk dört gönüllü ile ciddi bir yan etki saptanmadı. Faz iki çalışması iki yüz elli gönüllü ile tamamlandı. Nisan iki bin yirmi birde yapıldı. yüzde yüz etkinlik olduğu söylendi. Elimizde bilimsel bir veri bununla ilgili yok ama çalışmaya katılan hocalarımızın açıklamaları bu şekilde ve bu yönde. Ciddi yan etki, orta ve ağır yan etki saptanmadı. Hafif yan etki olduğu burada tespit edildi. Hatta İngiliz varyantına yüzde yüz etkinliği olduğunu ve Delta varyantına da etkin olduğunu biliyoruz. Burada tabii Sinovac'la çok kıyaslama yapılıyor. Sinovac'tan daha etkin bir inaktif aşı olduğu söyleniyor. Elimizde Sinovac'ın Türkiye çalışması var. E, bu çalışmada yüzde seksen dörtlük bir etkinlik saptanmıştı ama e, şu an için e, Turkovac'ın faz üç çalışması devam ettiği için bence bu tür bir e, kıyaslama şu an için erken ve e, doğru değil. Peki e, Turkovac'la ilgili hangi çalışmalar devam ediyor? E, öncelikle hiç aşı olmamışlar için e, ilk aşılarını Turkovac olarak yapılması için bir gönüllülük çalışması mevcut. Asıl en çok e, hani bizim de medyada gördüğümüz çalışma e, iki doz inaktif aşı, yani Sinovac olmuş olanların e, üzerinden üç ila dokuz ay e, geçmiş olması gerekiyor. E, ve hiç Covid geçirmemiş olan on sekiz ila altmış yaş arası gönüllüler bu çalışmaya e, katılabiliyor. Haziran iki bin yirmi birde hasta alımı başlandı. E, yirmi sekiz ilden kırk bir merkezde bu çalışma e, devam ediyor. E, bunun sonuçlarını da merakla bekliyoruz ama şu ana kadar bildiğimiz e, olumlu bir gidişat e, olduğu yönünde. Bir de benim e, yine medyadan takip ettiğim iki BioNTech üzerine e, üçüncü dozun e, Turkovac olarak yapılması ile ilgili bir çalışma var. Bu enteresan bir çalışma çünkü dünyada çok görmediğimiz bir e, heterolog aşılama tipi. E, Macaristan ve Avusturya'da e, üçüncü dozun, yani ilk iki dozu e, m R N A ya da viral vektör aşısı olmuş olanların üçüncü dozun inaktif aşı yapılması ancak çok az ülkede, Macaristan ve Avusturya'da ben gördüm. Ama bununla ilgili bir bilimsel veri, bir sonuç e, açıkçası bilmiyorum, e, onu göremedim. E, üçüncü doz aşılamada e, Turkovac'ın yeri e, ne açıdan önemli olabilir? Şimdi iki doz Sinovac olanlarda çok fazla hastaneye yatış oldu Covid'e bağlı. E, dolayısıyla üçüncü dozla ilgili Sağlık Bakanlığı ya üçüncü doz Sinovac ya da e, üzerine bir doz BioNTech eklenmesi şeklinde e, bir bildiri yaptı. Bunun üzerine aşılama bu şekilde başlandı ve gerçekten e, üçüncü doz aşılamayla e, antikorlarda ciddi bir yükselme, hastane yatışlarda bir azalma da oldu. Dolayısıyla iki Sinovac'ın üzerine bir e, Turkovac yapılabilir mi? Yapılabilir. Çünkü E, aynı aşı tipleri. E, ikisi de inaktif e, aşı, Sinovac ve Turkovac. Arasında çok çok belirgin bir fark yok açıkçası. Bu aşıların özelliği e, hastalık yapıcı e, özelliği ortadan kaldırılan e, viral partikülleri e, bir şekilde vücuda verilmesi ve vücutta antikor e, oluşumunun e, başlaması. Özellikle nötralizan etkisi, e, S proteini etkisinin yüksek olduğu e, söyleniyor. E, yani iki Sinovac aşısının üzerine bir Turkovac gerçekten hani olabilecek bir e, aşılama tipi ama iki BioNTech'in üzerine bir e, Turkovac için bir şey diyemeyeceğim. E, çünkü böyle bir çalışma dünyada da e, şu an için mevcut değil. E, faz üç çalışmalarını Turkovac'ı merakla bekliyoruz. Elimizde bilimsel bir veri gerekiyor. Artık Turkovac çok etkin ve çok yapılabilir bir aşı demek için. Bu yüzden bu veriyi dört gözle bekliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.